Merhaba arkadaşlar, ben Eren Erduran. 11. dersimize, videomuza geçtik. Bu videoda ilk önce bir slider'a resim eklemeyi göstereceğim. Normalde slider ekleyememiştim ben ama bu sürümde deneyim, eğer resim eklenebiliyorsa çok iyi, eklenemiyorsa ya ben yanlış biliyorum ya eklenmiyor. O yüzden başka bir yol göstereceğim. Bunun için ben bir Photoshop'umu açıyorum. 608'e 280 demiştik genişliğini. Oval, yuvarlak, köşeli, oval, dikdörtgen aracını alıyorum ve tamamdır. Arka planını yok sayıyorum. Slider diyeyim buna. Ve Arial olsun. Black olsun. Büyütüyorum. Tamamdır. Şimdi ortalayalım bunu. Ardından Ctrl S'ye basıp PNG olarak masa üstüne değil de kitaplıklara kaydediyorum. Afiş 1 diye PNG olsun. Buraya kaydedememişim. Resimlerin içine kaydedelim. Afiş 1 diye kaydedelim. Taramalı, tamam. Şimdi ben buradan geleceğim. Diyeceğim ki şunları kapatayım. Evet, şu da biraz yukarı çıkartalım. Şimdi buradan geliyorum, tasarım, afişler. Bunların üçü açık. Ama slideshow'da görünmüyor. Nedendir? Afişlere bakıyorum. Bu sol blok, bu afiş, ben slideshow kastetmiştim. Yanlış girmişim. Slide gösterisi düzenle. Şimdi açık üst tarafta Samsung'dan PHP Products. Tamam diyeyim ben. Ne çıkacak merak ediyorum. Acaba 3 tane çıkacak mı? Yok, sadece tek bir tane çıkıyor. Bunun çözümü nedir bilmiyorum. Belki ben size uzun bir yol göstereceğim ama yani bu dersimiz, bu videomuz sadece slider için olsun. Slider'ın bütün özelliklerini göstereyim ben size. O yüzden ben slider 1 dedim buraya. Geliyorum. İlk önce yeni bir belgelerden resimlerime, sonra slider 1 demişim. Image data Veya buraya giriyorum. Diyorum ki afiş 1. Yok, slider. Sonra slider 2 1 diyorum. Ve rengi de değişik olsun arka planın. Ne olsun rengi? Yeşil olsun. Yeşil olmadı. Renk kaplama kırmızı olsun. Evet, tamamdır. Bunu da kaydedeyim. Afiş 2 ama Photoshop olarak değil tabii ki ya. Neyse, silelim. Afiş 2 PNG olarak kaydet diyorum. Tamam, şimdi başka bir renk seçelim. Renk kaplama bu sefer de mor olsun. Slider 2. Şimdi PNG afiş 3 olarak 3 tane kaydetsin. Taramalı, tamam. Şimdi ben buradan geleceğim. Diyeceğim ki ama ilk önce resimleri atmam lazım tabi. Bunu da atıyorum. Sonra slider slideshow tpl geliyorum buraya. Şimdi şunu siliyorum. Ardından bunu siliyorum. Sonra bunu siliyorum. Bunu siliyorum. Bakın, eğer siz başka bir yol biliyorsanız onu uygulayın. Benim yaptığım biraz daha değişik. Ardından bunu da siliyorum ben hepsini. Şimdi böyle bir durumda height'taki değeri de sileceğim ben. 280 diyeceğim. Kendimiz yapıyormuş gibi olacak. Şimdi bunu da siliyorum. Ve diyorum ki image src image olacak. Change data afiş 1.png olacak. Sonra afiş 2, afiş 3 diye ekleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi burada değişiklikler.
Evet, gördüğünüz gibi slider'ımız geldi ve değişiyor. Şimdi burada isterseniz bunu direkt silerseniz zaten slider denen bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi. Ama eğer slider olsun diyorsanız benim yaptığım gibi yapacaksınız. Mesela böyle. Şimdi ben buna basınca link eklenmesini istiyorum diyorsunuz. O zaman geliyorsunuz buna bir etiket açmanız lazım. A href diyorsunuz. Link neresi? Google.com. Ardından buna target. Target'ten kastımız, eğer yeni bir sekmede açmasını istiyorsanız buradan blank diyorsunuz. Eğer öyle değil, normal açsın kendi sayfasında diyorsanız boş bırakın ve kapatıyorsunuz bunu. Ardından bunu da kapatıyorsunuz A diyerek. Şimdi bakalım. Normalde çerçeve çıkabilir. Yani böyle bir mavi çerçeve çıkabilir. O mavi çerçeveyi siz nerede görürsünüz? Göstereyim ben size. Localhost tema diye. Bazen Google Chrome'da mavi çerçeve. Neyse, siz her ihtimale karşı bunun border'ını 0 yapacaksınız. Border 0 demek kenarlığı 0 demek yani. Bazen link gelince kenarlık atıyorlar. O yüzden kenarlığın olmaması için direkt border'ı 0 diyoruz biz. Ardından böyle dedik. Bakalım olmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi link geldi. Direktmen Google'a atması lazım beni şu anda. Ki öyle de yapıyor. Ama ben buna bir target ekleyeyim. Çoğunuz biliyordur tabii. Ben bilmeyenler için söylüyorum. Geri geliyorum. Yenileyeyim sayfayı. Ve yeni sekme de açtı. Gördüğünüz gibi bu da bu işe yarıyor. Ben ama link eklemeyeceğim. Siz eğer isterseniz diye gösterdim. Şimdi slider'ımız böyle. Şimdi bu slider'da bir hata var. Normalde siz bilmiyorum fark ettiniz mi ama bir saniyeyi sayın, hemencecik geçiyor. Onu ben mesela 3-4 saniye gecikmesini istiyorum. O yüzden ben araştırdım, bayağı bir araştırdım yani. Belki siz daha önceden de biliyordunuz. Google'a gireyim ben. Yine nereden bulduysam artık. Nivo Slider'ın gecikme süresini ayarlamamız gerek. O yüzden Nivo Slider diyorum. Çünkü bizim kullandığımız Nivo Slider, sizinki başka bir tane olabilir. Gecikme süresi nasıl yazılır o İngilizce? Sleep time veya herhangi bir şey.
Time settings de diyebiliriz. Buna da basalım. Şimdi geliyoruz buraya. Prevnex o bu, evet. Şimdi burada var mı dediğimiz, sanırım yok. Ama tam da emin değilim yani. Benim bulduğum böyle bir şey değildi. Diğer tarafa bakalım. Ha, buydu sanırım ya. Evet, şimdi bakıyorum. Buradan hangisini alacağız? Böyle 3000'li 7000'li bir şeydi ama tam hatırlamıyorum ben de. Ha, şuydu işte ya. Alıyorum bunu. Ctrl C diyorum. İnşallah budur yani. Geliyorum buraya, yapıştırıyorum. Şimdi FX Randoms, şimdi şunları zaten hepsi var. Ben sadece pause time'ı. Şimdi gelelim buraya. Bu dursun, bu dursun. Tamam. Şimdi bunları siliyorum. 3000 değil 7000 yapayım bunu. Bakalım yine aynısı gibi hızlı hızlı geçecek mi? Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Hızlı hızlı geçiyor. Ne yapayım ben bunu şimdi? 500 diyor. Bunu 5000 yapalım. 1, 2, 3, 4. Yok, yine aynı. Gidelim biz slideshow'un CSS'ine. Kafamı bozdu. Catalog, View, JavaScript, Neo Slider. Açayım bunun ikisini. 3000 gibi bir şey olması lazım. Evet, 3000. Ya ben niye eklemeye uğraşıyorum ki buraya? Kendi scriptinde varmış zaten. 3000'i biz 7000 yapacağız. 7 saniye dursun. 1, 2, 3, 4 diyeceğim de niye durmuyor bu alet?
Şimdi böyle bir durumda şunu 70.000 yapalım. Bunu da 50.000 yapalım. Acaba olacak mı? Olmuyor, ben bunu yapmıştım ya. Ben bunu yapmıştım ama nasıl yapmıştım? İkinci slider'a niye geçmiyor bu? Pardon, üçüncüsüne niye geçmiyor? Çünkü 3 dememişiz. Böyle bir durumda ne yapılır sizce? Olmuyor bu. 3000 diyelim. Ben bunu bir yerde yapmıştım, bir sitede. Onu bulayım. 2 dakika bekleyin. Evet, buldum sanırım. Bunu böyle açıyoruz. Ardından buraya yapıştırıyorum ben bunu. Bakalım şimdi olacak mı? Olmayacak sanırım. Ama oldu. Oldu ya. Cidden oldu yani. Neyse. Güzel oldu. Şimdi bu kodu kopyalayıp artık zaten fazla bir şey değil. Bunu sileyim ben. Böyle bunları unutmazsanız güzel, sizinki de böyle biraz daha gecikmeli gider. Çünkü ne okunacağını bilemez. Ardından bu slider'la alakalı başka bir şey var mı? Onu düşünüyorum ben. Bakayım kaç dakika olmuş. 15 dakikada olmuş. Bir slider için çok zaman. Artık eğer yanlış biliyorsam bu slider konusunda siz beni uyarırsınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Herkes kendisine iyi baksın.